Gamze ikinciliğe gelebilir. Aslı önde gidiyor. Gamze ikinciliğe doğru geliyor. Aslı altın, Gamze gümüş madalya alıyor.
Aslı Çakır Alptekin ve Gamze Bulut tarihi başarılarının ardından Türk bayrağıyla seksen bin kişilik olimpiyat stadını turladı.
Başbakanı arıyor kendisi şu an.
Ardından muhteşem ikili Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç'la buluştu.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan da kızlarımızın bu gurur verici tablosunda hemen sonra şu an görüyorsunuz As Aslı, Aslı telefonu al buraya gel Aslı.
Milli sporcularımızı kutlayan Kılıç, telefonunu sporcularımıza uzattı. Telefonun diğer ucundaysa Başbakan Recep Tayyip Erdoğan vardı.
Teşekkür ederim Başbakanım. Sizden de Allah razı olsun. Sizin verdiğiniz desteklerle hakikaten spora verdiğiniz önem sayesinde burada mübarek Ramazan ayında burada madalya almayı çok istiyordum. Çok inanmıştım. İnanmak başarmanın yarısı zaten. Sizleri bu madalyayı size ve Türkiye'ye armağan ediyorum. Yarışmaya gelmeden önce de bu duygularla geldim. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu madalya benim değil, ülkemizindir, sizindir, milletimizindir. Bu Türk'ün başarısıdır Başbakanım. Sağ olun Başbakanım. Allah razı olsun Başbakanım. Gamze yanımda vereyim mi Başbakanım? <laughs>
Çok teşekkür ederim Başbakanım. Çok sağ olun. <laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederim Başbakanım. O kadar mutluyum ki Aslı ablanın arkasına ikinci olarak girmek çok güzel bir şey. Elimden geleni yaptım burada. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Türkiye halkı beğenmiştir. Ben çok gururluyum, çok mutluyum. Aslı ablanın dediği gibi Ramazan ayında biz madalya almak istedik. Çok çalıştık. Bu bütün Türkiye'ye armağan olsun, size armağan olsun. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim Başbakanım. Buradaki herkes, her şey çok güzel. Sizin verdiğiniz destekler çok iyi. Çok sağ olun.